Merhaba arkadaşlar. Bu dersimde sizlere SQL Server'da karşılaştırma operatörlerinden like'ı göstereceğim. Öncelikle tablomuzu oluşturalım. Table ilçeler olsun. ID verelim. Integer. Boş geçilemesin. Primary key ve identity'lerimizi verelim. 1,1 diyerek birer birer artsın. Ve ilçeler ismini verelim. Nvarchar 50. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tablolarımız oluştu. İçine ilçeler girelim birkaç tane. Yıldırım, Gürsu, Kestel, İznik ve İnegöl olsun. Karşılaştırma operatörlerimiz neler arkadaşlar? Bir onlara bakalım öncelikle. Yazalım karşılaştırma operatörleri. Neyi göreceğiz? Like'ı. Karşılaştırma operatörlerimizden yüzde var arkadaşlar. Alt çizgimiz, küme parantezlerimiz ve şapkamız var. Şimdi öncelikle yüzde işaretini görelim arkadaşlar. Select yıldız from ilçeler diyelim. Öncelikle tablomuzu çağıralım. Where şartını verelim. İlçeler tablosundan like, yani neyi aramak istiyoruz? Like aramak için kullanılıyor arkadaşlar. Yüzdelerimizi verelim. Mesela arasında Y geçenleri bize göstersin Yıldırım. Arasında L geçenleri bize göstersin. Gördüğünüz gibi Yıldırım, Kestel ve İnegöl geldi arkadaşlar. Yanındakini silelim. Şu şekilde aratalım. Ve gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü L ile başlayan yok. İ ile başlayan yapalım. Gördüğünüz gibi İ ile başlayanlar getirdi arkadaşlar. Yüzde işareti bu kadar kolay. Örneğin Yıldırım yapalım. Gördüğünüz gibi hepsini getirdi. Birazını silelim. Yani şu şekilde aratmak istiyorsak yine geldi. Yani yüzdeler arasındakini arar.
Alt çizgiye gelelim. Select yıldız from ilçeler diyelim yine. Where ilçeler tablosundan arama yapalım. Alt çizgi ise değil anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela ilk harfimiz Y olsun. Yüzdelerimizi unutmayalım. İlk harfimiz Y, ikinci harfimizin önemi yok. Üçüncü harfimiz de L olanı getir diyelim. Gördüğünüz gibi yine yıldırım geldi. Bunu şu şekilde deneyelim. Mesela Gürsu'yu getirelim. G, ikinci harfi önemli değil. Üçüncü harfi de önemli değil. Dördüncü harfi S olanı getir diyelim. Gürsu'yu getirdi. Eğer şu şekilde deneseydik, birinci harfi G, ikinci harfi önemli değil ve üçüncü harfi S olanı getir deseydik boş gelecekti. Çünkü üçüncü harfi S olan yok. Bir diğer operatörlerimizden parantezlere gelelim. Tekrar select yıldız from, biraz aşağı indirelim şeyimizi. İlçeler, where ilçeler like. Bunlar ise arkadaşlar şu şekilde yarar. Mesela baş harfi Y olanı getir. Yüzdeyi de koyalım. Y'yi getirdi. Baş harfi G olanı da getirsin bize. G'yi de getirdi. Gördüğünüz gibi baş harfi Y ve G olanları getirdi bize arkadaşlar. Bir de neye getirelim? Mesela K'yi de getirelim. Gördüğünüz gibi Yıldırım, Gürsu, Kestel. Yani baş harfleri Y, K ve G ile başlayanları getirdi bize. Bir de şapkaya bakalım arkadaşlar. Şapkada değil anlamına gelir. Yani olmasın anlamına gelir. İlçeler, where, ilçeler like. Şimdi arkadaşlar birinci harfimiz Y olsun. İkinci harfimiz I olmasın. Yanlış oldu galiba. Evet. I olmasın istiyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey getirmedi. Biz bunu i'lerde deneyelim. İ olsun. Şimdilik İ harfiyle olanları bir getirsin.
Evet. Şimdi biz diyelim ki ilk harfi I olsun ama ikinci harfi Z olmasın. O zaman yapmamız gereken arkadaşlar, bir şapka koyuyoruz ve ikinci harfi Z olmasın. Şu şekilde işaretliyoruz. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi I harfiyle başlıyor ama Z olmayanı getirdi. Z değil de bu sefer N yapalım. İkinci harfi N olmasın. Gördüğünüz gibi bu sefer de Z'ye getirdi. İzlik olan. Karşılaştırma operatörleri bu kadar kolay arkadaşlar. Bunları genelde web sitelerinin arama kısımlarında kullanılır. Umarım yardımcı olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere.